Selamünaleyküm dostlar. Bugün Gürses'e geldik. Yeni Renault Megane, aslında yeni değil, son kasa Renault Megane'ı tanıtacağım sizlere. İstek üzerine gelen bir videoydu. 1.3 benzinli ikon paket 140 beygirlik Megane'ı sizlere tanıttım. Yeni fiyat listelerinden bahsettik. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de yanımızda Renault Megane var. İstek üzerine size bu aracı tanıtmak için geldim buraya. Gürses'e teşekkür ederiz. Bakın. LED gündüz farları arkadaşlar. İkon pakette ve taşta standart olarak geliyor ama Joy'da gelmiyor. LED gündüz ve uzun farları. Uzunlarını da bir yakalım, göstereyim sizlere. Tamam. Şimdi gündüzleri yak. Tamam, normal LED'leri yak. Tamam, gel. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. LED farları var. Megane'ımızın LED Pure Vision dediklerimiz. Bakın bu şekilde ön tasarımına geldiğimiz zaman yine şurada çok güzel bir panjur var. Çok güzel bir aşağıda bir sakalı var. Burada sis farları var. Sis farlarının üzerinde de ayrıyetten bir ışık var arkadaşlar. Bakın burada da bir ufaktan bir hava girişi şeklinde yapmışlar. Burada krom bir malzeme var. Yine aşağıda güzel bir sakalı var aracın. Kaputtaki şu güç kubbeleri çok güzel.
Krom detay kullanmaları çok güzel mesela.
Evet, şuradaki aynen öyle.
Eskiye göre.
Ve içlerini delikli yapmaları bile çok hoş olmuş. Arkadaşlar bu son kasa Megane. Bakın bu jantlar da yine ikonda standart olarak geliyor. Bunlar da herhangi bir elmas kesim opsiyon alamıyorsunuz. Hepsinde aynı geliyor. Lastik ebatlarına baktığınız zaman da 205 50 R 17 inçlik jant lastik kombinasyonu üzerinde. Yani 17 inçlik C segmentinde bir araba için, konfor için gayet yeterli bence. Bakın şurada yine detaylarımız var. Bu ikon paket arkadaşlar. Bakın burada LED aynamız var. Onu da hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Aşağıda da bir, aha bu ışık da yanıyor. Yakaladığımız iyi oldu. Burada da bir kartal gözümüz var.
Kartal gözü.
Yine aracın şöyle yanından devam ettiğimiz zaman bakın. Gayet şık, güzel, evet.
Çok güzel bir krom detay gelmiş.
Şu krom detayı yukarıda da beklerdim ama.
Hı hı.
Şöyle geliyoruz. Ve Megane'ın arkasındayız arkadaşlar. Bakın burada yine full LED arka stoplarımız var. Bakın 3 şerit şeklinde. Şuradaki geçişe bakın. Şöyle. Çok şık duruyor gerçekten. Bakın burada kocaman bir egzoz çıkışımız var. Burada reflektörlerimiz var. Buralarda yine güzel detaylar var. İçi boş buraların. Bakın gösterebilirsem. Şuradan. Burada yine plakalıklarımız var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şuraya bir güzel spoiler gider.
Bakın arkadaşlar, geri görüş kameramız da burada. Şuradan aracımızın bagajını açıyoruz. Kendi kendine açılıyor.
Galiba. Kapaması
Herhangi bir bagaj böyle kilidi yok arkadaşlar üzerinde. Bakın bagajı da bu şekilde kaç litre olduğunu yazarım arkadaşlar sizlere.
üst tarafında bir lambası var şöyle.
Gayet. Bakın şurada bir halojen bir ışık var. Üste koymuşlar. Gayet geniş, ferah. Stepnesine şöyle bir bakalım. Evet, gayet kocaman.
Bayağı kocaman bir lambası.
Yani C segmentine göre gerçekten büyük bir bagajı var arkadaşlar. Stepnesi bile var. Bunun üzerinde de tam boyu bir stepne mi var bakalım. Sanırsam tam boyu bir stepnesi var arkadaşlar. Yani aracın lastiğiyle aynı stepnesi var. Kapatalım bagajı. Elimizle kapatıyoruz. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle arkaya bakalım. Dur. Bakın arkadaşlar, burada yani sert bir deri kullanılmış. Buralarda ahşap malzemeler var. Şu şekilde. Buralar yine yumuşak deri. Buralar yumuşak deri. Buralar sert. Yani aslında şuraların yumuşak olması bile güzel bir şey bence. Şöyle bir hemen bir diz mesafesini, baş mesafesini gösterelim sizlere. Gayet yeterli.
Gayet şey yani.
1.80 boyunda bir insan içeride daha gayet ferah bir şekilde oturabiliyor. Bakın koltuklarımız yine ikonda standart olarak geliyor. Taçta yok. Yarı deri yarı kumaş şeklinde arkadaşlar. Bakın. Şurada iç ceplerimiz var. Burada menfezimiz var arkadaşlar. Burada 12 voltluk bir çakmaklık girişi var.
Herhalde altına şey girişi var.
Şöyle bir önünde göstereyim. Şöyle şoför kapısını açtığımız zaman da bakın arkadaşlar. Şurada size ambiyanslar karşılıyor. Ambiyanslar yine şu tarafta var. Görüyorsunuz. Bakın. Buralarda yumuşak deri var. Yani aslında sert ama yumuşak bir doku var üzerinde. Buralar gördüğünüz yumuşak. Ambiyansımız burada. Buralar yumuşak. Bakın buralar sert. Şöyle elektrikli hafızalı bir koltuğumuz yok maalesef. Şöyle göstereyim aracın içini. İçeriye bir binelim. Oo, gayet güzel bir oturma pozisyonu var üzerinde. Burada UHD dediği renkli hayalet göstergesi var Megane'ımızın. Burada da yine 8.7 inçlik bir Tesla ekranı var. Bu da yine opsiyon. İkonda bu standart olarak geliyor. Bu opsiyon olarak geliyor. Bakın bu şekilde burada Pineapple bir detay. Yine buralarda gördüğünüz gibi işte ses açma tuşları. Buradan ekranı değiştirebiliyorsunuz. Buralardan yine multimedyayı da yönetebiliyorsunuz. Sesli komut da varmış bu araçta. Şu şekilde. Gayet kullanışlı. Bakın. Yani çok güzel bir ekran. Ses sistemi de harika bu arada. Bakın dokunmatik buralardan ses açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan size hız ikaz ayarlarını açıyor. Burası home tuşu.
Şöyle. Gayet güzel. Bakın klima ayarlarını da yine buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dijital olarak kapatalım. Bu şekilde bir ekran çıkıyor size. Bakın burada bir eco modu var. Burada start stop ayarlarını yapabileceğiniz yerler var. Şurada iki tane USB girişi ve çakmaklık girişimiz var. Herhangi bir kablosuz şarj yok bu araçta. Bakın arkadaşlar, burada da vitesimiz var. Şöyle bir elektrik verebilir miyiz? Veremiyoruz. Kart yok. Bakın burada iki tane bardaklık yeri var. Burada hız sabitleyici ayarlarımız var. Buraya koymuşlar. Burada elektronik park freni. Bakın burada bir krom malzeme. Şurada güzel bir ambiyans kullanılmış. Çok güzel bir şanzımanı var. Çok güzel bir vitesi var arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim aracın içini. Burada iki tane menfez var. Malzeme kalitesi olarak buralar yine yumuşak arkadaşlar. Buralar yumuşak, buralar yumuşak. Şurada bir ahşap malzeme var. Torpidosunu şöyle açalım. Evet, gayet güzel bir torpidosu var. Yani sınıfına göre aslında bazı şeyleri doldurmuş. Yani ikon paket olduğu için belki de böyle. Çünkü taşta bu kadar dolu değil araç. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir ambiyans beklenirdi aslında. Yine de güzel olmuş. Bakın şurayı açalım. Evet, kol dayamayı açtığımız zaman burada da yine güzel bir göz bizi karşılıyor. İçeriye doğru giden bir göz var arkadaşlar. Kapatıyoruz. İleri geri hareket yaptırabiliyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi dışına çıkalım. Fiyatlarından konuşalım hemen. Bakın arkadaşlar, burada benzin kapağını açabileceğiniz bir yer var. Dışına çıkalım. Evet, Megane'ın şöyle dışına çıktık arkadaşlar. Bakalım kör nokta uyarı sistemi yok bu araçta. Bakın burada dörtlü flaşörlerimiz yanıyormuş arkadaşlar. Videonun başında söylediğim yer. Çok güzel sakalı var gerçekten. Yani beğenilecek bir sedan diyorum sizlere. Zaten ülkemizde de çok tutuluyor bu model. Biliyorsunuz ki. Bu araç 1.3 benzinli 140 beygir gücünde, 240 Nm'de tork var üzerinde. Bu aracın şu anda bayi fiyatı 290.000 TL arkadaşlar. Sıfır bir araç. Bakın şu şekilde tekrar Megane'ı sizlere göstereyim. 1.3 benzinli 140 beygir araç. Şu anda fiyatı 290.000 TL. 2021 yılındayız. 5 Ocak tarihindeyiz. Yani Gürses Renault'da bu aracı 290.000 liraya alabiliyorsunuz. Arkadaşlar dizel seçeneklerinde de yine fiyat 350'ye kadar çıkıyormuş. Ama şu an ellerinde yokmuş. Sadece benzinli var. Siz olsanız alır mıydınız? Hangisini tercih edersiniz? İstek üzerine gelen bir videoydu zaten. Bakın. Gayet güzel led farları var. Yani aynı sınıfta Octavia'ya çok o kadar bir para vereceğinize, yani 1.0'ı 350 bin lira, 1.5'i 450 bin liraya kadar çıkıyor Octavia'da. Megane aynı şekilde. Yani Jetta çok fazla tutulduğunu zannetmiyorum. Şu an zaten gündemde Octavia ve Megane var. Ki Renault Megane zaten ülkemizde çok fazla tutuluyor. Motorun performansını hiç söylemeyeceğim. Yani Mercedes'lerde kullanılan motor arkadaşlar. Yakıt olarak da yine şehir içinde 6,5 litre yakıyor benzinli bir araç için. Aslında çok da yani normal bir değerler diyorum sizlere. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi istek gelene güzel bir videoydu. Bu şekilde istekleriniz olursa ben de sizlere tanıtırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.